2018 yılında kurulmuş olan hayvan hastanemiz 5 senedir faaliyet göstermekte. Özellikle bölgede koyun, keçi, sığır, at ve benzeri gibi veyahut da pet grubu hayvanlarda da sürekli olarak hizmet vermekte. Ortaya çıkabilecek trafik kazaları veyahut da diğer kedi köpek hastalıklarının olduğu gibi yüksekten düşme ve benzeri gibi vakalarda da hizmet veriyor. Ayrıca en büyük avantajı Iğdır Üniversitesi Hayvan Hastanesi'nin bölgede Tuzca Meslek Yüksekokulu adı başlığı altındaki laboratuvar ve veteriner sağlık programında eğitim gören, öğretim gören öğrencilerimiz için uygulama alanında birçok katkı sağlıyor. Çünkü hiçbir teori uygulamasız kalmıyor. En büyük avantajımız bölgeye hizmet etmenin yanında öğrenciye uygulama alanı bulmak. Iğdır Üniversitesi Hayvan Hastanemizin kurulma aşamasında katkısı olan başta Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı, Iğdır Valiliği, Iğdır Üniversitesi ve Serhat Kalkınma Ajansı'na bölge halkı adına çok teşekkür ederiz.